Evet, buyurun.
Hakikaten ilk defa anlatacağım ben bunu. Daha önceleri anlatamıyorduk. Türkiye'nin ortamı ve havası buna müsait değildi. 1990'lar, biliyorsunuz 1990'larda o civar çok karanlık ve 3. Balkan Savaşı'nı yaşadı.
Evet.
Türkiye'de o insanlarla birlikte olduğunu göstermek amacıyla Cumhurbaşkanı seviyesinde oralara çeşitli geziler yaptı.
Evet.
Bu hakir de Özal'ın danışmanıydım o zamanlarda. Cumhurbaşkanıydı Özal ve Prizren'e gittik. O bir Balkan turuydu. Prizren de vardı içerisinde.
Evet.
Özal, Allah rahmet eylesin, çok güzel bir insandı. Ama böyle yurt dışı gezilerde insanı çok yorardı.
Allah rahmet.
Evet.
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Nasıl o küçücük adam bu kadar <laughs> enerji dolu olur, biz yetişemezdik danışmanlı olarak.
Rahmetli biraz da kilolu, aynı zamanda kiloluydu.
Kiloluyuz ve yorulmazdı ama mübarek. Biter her şey böyle saat 12'de böyle otele gelirsiniz, atarsınız kendinizi yatağa
Evet.
Aşk, aşk ve heyecan yürütür hocam.
böyle yürütür ya.
Ya söyletir aşk
Ve şey yapardı, çağırırdı Mim Kemal, ne toplardı böyle. Gece saat 12'den saat 2'ye kadar da buradaki politikamız neler olacak diye de 2 saat konuşurdu ve bizimle istişare ederdi. Düşünün, o kadar yorulmuşsunuz, bir iki saatte o geliyor. Tabii dayanabilmek için kahveleri çekiyoruz. Kahveler, o artık odama gittim. Saat 2:30 olmuş. Uyku falan söz konusu değil. Teheccüdlerimi yaptım. Ondan sonra dayanamadım, indim aşağı. Bir baktım lobide Özal'ın basın danışmanı. Beni gördü. Görünce de bir çekindi şöyle. Ne oldu dedi. Şşt dedi, bir şey söyleme dedi. Ne var dedim. Şimdi dedi Sayın Cumhurbaşkanı gelecek dedi. Sayın Cumhurbaşkanı da sabah ezanı saati ya. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı tam program, şşt, program falan değil dedi. Allah Allah. Hakikaten asansör açıldı ve Özal girdi. Şöyle döndü baktı. Belki bir yere gidecek. Durdu. Mim Kemal de gelsin dedi. Mim Kemal de geldi. Bir tane bir araba. Bir arabanın içerisinde biz 5 kişi sığıştık içerisinde.
Sığdık.
Yani protokol falan kalkmış. Nereye gittik biliyor musunuz? Prizren'de Halveti tekkesine.
Allah Allah. Bir sabah namazı vakti.
Girdik. Evet, sabah namazını kılmaya. Orada bizi karşıladılar.
Ne güzel.
Bütün kıyafetlerle içeri girdik. Bir sabah namazımızı kıldıktan sonra bir mıtrıp heyeti vardı. Bir mıtrıp heyetinden sonra bir başladı zikir.
Allah Allah.
Maşallah.
Ha, vallahi Allah Allah'tı yani.
Allah.
Allah Allah. Hay bir de devrana girdik orada. Allah Allah. Yanımda Özal. Ben hayatımda bana hani papazdan diyoruz ya. Bakın hayatım bana neler yaşattı. Ben bir cumhurbaşkanıyla zikre girmiş adamım yani.
Ne güzel.
Hocam hatıratınızı yazmaya
Maşallah.